Oğlum ya. Şu alt güzel. Biraz bakalım. Bak. Güzel mi? Allah! Ah. Allah! Abla bırak, biz doktoruz, biz götürürüz ya. Ya bir bekleyin bakın. Getireceğim, tersimiz olacak bak. Ölmedi. Ölmedi, siz mi doktor? Sizden mi öğreneceğim doktorluğu, Allah Allah. Ablam gerçekten bak yapamazsın ya. Ver getiriyorum. Oğlum dinleme onu. Hadi gel götürelim. Bakın elimde silah var. Sizi öldürürüm. Üf ablam hadi ne yapıyorsan yap ya. Oğlum ne yapayım? Girecek. Oğlum yürürsek ne olacak lan ben? Benim o kadar para kazanacağım yıllar var. Benim de. Hadi bak. Durun ben getiriyorum. Bekleyin şimdi bakın nasıl yapıyorum. Aa. Aa. Abla ne yaptın? Ya bakın böyle yapılır. Abla daha kötü yaptın. Allah. Bakın onu hastaneye götürün git. Yoksa silahımı çekerim ha. Benim de var abla. Sen ne kadar bir şerefsizsin ya. Özür dilerim ablam. Ama ben bir teröristim. Ne? Şaka yapma, o kadar da abartmayayım yani. Biz şunu bir alalım. Elini kaldırma. Allah sen de çok oldun ya. Aferin lan. İyi yaptın ha. Ben buna alışkınım. Ne?